Kayseri'de bu konuda bildiğimiz bir yerdi. Geçmiş dönemlerde futbol takımlarımızla da buraya gelmiştik. Bir sürü futbol takımı geldi. Onları biliyorum. Yani hem Türk futboluna hem Türk basketboluna, daha doğrusu spor camiasına böyle bir şey kazandırdığı için teşekkür ediyorum belediye başkanımıza. Türk futbolu için gerçekten çok büyük imkan. Emin olun diğer taraflardan daha daha iyi. Çoğu kulüpler de zaten sanırım buraları tercih ediyor. Kayseri bu konuda bayağı iyi ve tercih edilecek yerlerden birisi de burası bence. Buraya sekiz günlük bir, dokuz günlük bir kamp programı düzenlemiştik. Oyuncularımızdan ve buradan memnun kaldığımız için bunu bir dokuz gün daha uzattık. Burada biz konaklıyorsak eğer, biz memnun kalıyorsak soran herkese de emin olun memnuniyetle bahsedeceğiz.
Kamp gayet güzel gidiyor. Hem konaklama imkanları hem tesisler, antrenman yaptığımız tesislerin imkanları çok üst seviyede. Hepsi iç içe olduğu için birbirlerine geçişler çok kolay oluyor. yirmi kişilik bir kadroyla burada bulunuyoruz. Kamp süremizi de bir hafta uzattık çünkü çok hoşumuza gitti ve çok verimli geçiyor. Bütün oyuncularımızın performansı yapılan ölçümlerin neticesinde çok üst seviyelere geldi. Böyle bir tesisi bu şehre kazandırdıkları için emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ben Kayserili olduğum için çok yakinen biliyordum. Daha önce de gelip incelemiştim. İnceleyince de şunu demiştim, hani ileride eğer bir takımda görev alırsam kesinlikle buraya getireceğimi düşünüyordum. Bunu kulüp yöneticine ve başkana anlattığımızda onlar da çok hakimdiler buraya. Çünkü birçok Türkiye'deki değişik bölgedeki irtifa merkezlerini görmüşlerdi ama burasının modern ve güzel bir tesis olduğunu onlar da biliyorlardı. E, oyuncularımız, özellikle Amerikalı oyuncularımız böyle bir tesis gördüklerinde Kayseri'de böyle bir tesisin olduğunu söylediğimizde ilk başta inanmamışlardı. Fakat gelip gördüklerinde onlar da inanamadılar. Avrupa standartlarında Yani dünya standartlarında bir tesis olduğunu onlar da dile getirdiler bize. Her türlü imkan sunulmuş durumda burada. Personel çok ilgili. Kendimizi evimizde gibi hissettiriyorlar bize. Konaklama olsun hem antrenman kısımları olsun. Krosu, fitness'ı, salonu, havuzu, her şeyi dört dörtlük ve iç içe. Herkese özellikle tavsiye ediyorum.
I think that this week has been a lot of fun. We've grown together as a team, um, and we've gotten better with each other. Um, the facilities and everything have been great. Great weight room, great court. So everybody's happy with that, and it's really helped us grow together.
Birbirimize kaynaşmamız açısından da e, burası spor tesisi açısından da çok güzeldi. Tesisimiz çok güzel, otelimiz çok güzel. Bu, biz burada çok kendimizi geliştirebiliyoruz. Birlikte çok güzel zaman geçiriyoruz. O yüzden şu an mutluyuz.
Uh, I definitely think that's great for us, help us to get to even better shape, especially being at such a high altitude. The oxygen up here is really thin, so I think it's gonna be beneficial for us.
E, Ben bizim için çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu yüksek irtifada olmamızın çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ciğerlerimizin açılmasına da biraz yardımcı oluyor açıkçası. İlk başlarda biraz zor oldu ama bizim için çok güzel oluyor şu anda.
Hem kondisyon açısından hem de saha içi çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Kaldığımız yer ve e, tesis olarak çok güzel bir yerdeyiz. Bayağı verimli bir kamp için, bir sporcu için gerçekten çok güzel bir yer.